Süleyman Özışık'ın durumu her gün biraz daha iyiye gidiyor Allah'a çok şükür. Zaman zaman çeşitli sıkıntılar yaşıyor olsak da Rabbimize hamdolsun demek lazım. Beterin beteri var derler. Ne zaman çıkacağına dair bir bilgi yok. Olursa da sizlerle paylaşırız. Söz Süleyman Özışık'tan açılmışken eşini telefonla aradım. Aman dedim, gözünü seveyim bu aralar sakın televizyonu açma. Süleyman televizyonu izlerse sıkıntıya düşer. Malumunuz yoğun bakımdan çıktıktan sonra Meral Akşener'i karşısında görmüştü. Hani o kürsüye çıkıp sağa sola mermiler atmıştı ya. Alın size, vurun bizi, öldürün bizi, bir sürü bağırıp çağırmıştı. Süleyman ben nereye düştüm diye uzun süre kendine gelememişti. Benzer bir süreci yaşamaması için dedim ki yengeciğim sakın televizyonu açma. Meral Akşener bu aralar ekranlarda adeta çıldırmış gibi hareket ediyor. Bütün samimiyetimle RTÜK'e bir öneride bulunmak istiyorum. Siyasilerin konuşmalarına artı on sekiz ibaresini getirsinler. Allah aşkına Meral Akşener'in şu haline bir bakar mısınız?
Ne istiyorsunuz kardeşim? Saygısızlar, saygısızlar, ne istiyorsunuz? Kahrolun, kahrolun, kahrolun. Yuh muh yok. Bugün hesaplaşıyoruz. Hesap veriyorum, hesap soracağım sonra. Savaşmadık, savaşmadık.
E şimdi bu görüntüleri izleyip de korkmamak mümkün mü? Ya acaba diyorum hiç düşünmüyorlar mı? Ya televizyonları çocuklar da izliyor, hastalar izliyor, yaşlılar izliyor. Bu hallerimizi görüp dehşete kapılabilirler mi? Psikolojileri alt üst olabilir mi? Vallahi benim psikolojim bozuldu ya. Hani bir kadında biraz naiflik olur. Hitabetinde biraz zarafet olur. Değil mi? Meral Akşener bildiğin minibüs şoförü gibi davranıyor ya. Hani o para vermeyen müşteriye bağıran minibüs şoförü olur ya. Kardeşim birisi vermemiş. Kimdir o, versin parasını. Aynı o üslupla partililerine sesleniyor. Yok alamayın. Bugün hesap soracağım. Hesap soracağım, hesap soracağım, hesap soracağım. Masayı yumruklamalar. İzleyince dedim ki Meral Akşener'in içine Kemal Kılıçdaroğlu kaçmış. Hani derler ya, at atın yanında durunca ya huyundan ya da suyundan alırmış. Kemal Kılıçdaroğlu'nun son günlerdeki hali aynı Meral Akşener gibi. O da çıktı ben buradayım buradayım diye masaları kırdı. Sanki biz varlığından şüphelenmişiz. Ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nu yok zannedenler var da kendini ispatlamaya çalışıyor. Ya toplumun tamamı sizin aşağı yukarı yirmi bir senedir orada olduğunuzu, orada olmakla kalmayıp C H P'nin içini boşalttığınızı herkes biliyor. Kurultayda muhtemelen yine orada olmaya devam edeceksiniz. Bunu az bir tahmin ediyoruz. Benim temennim inşallah olmaya devam edersiniz. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'a bu toplum içerisinde en çok fayda sağlayan kişi Bay Kemal'dir. Bundan artık hiç kimsenin şüphesi yok. Bir seçim nasıl kaybedilirin en iyi örneğini defaten bize göstermiş bir kişi. İşte o Kemal Kılıçdaroğlu'nun izinden giden Meral Akşener de aynı tutumu ortaya koydu. Ya bu kadar bağırıp çağırıp gözlerini pötürtmenin gereği yok ki. Hani aynı cümleleri ben söylemeye çalışsam döner derim ki dava arkadaşlar, belli başlı eksiklerimiz oldu, kusurlarımız oldu. Bu siyasi hayatım döneminde en çok pişmanlığım C H P'den almış olduğum on beş kiralık milletvekiliydi. Bunun karşılığında bana çok ağır bedeller ödettiler. Hepinizden de özür diliyorum. Savaşmadığım için, mücadele etmediğim için. Oysa ki İyi Parti'nin iyi bir kadrosu, iyi de bir karşılığı vardı. Hiç gerek olmadığı halde bir maceranın içerisine girdik. Bu macera dolu yolculuğumuzda işitmediğimiz hakaret kalmadı. Yapılan aşağılamaların haddi hesabı yoktu. Kazanılan seçimlerde bize pay vermediler. Hakkımız olan bu payı H D P'ye verdiler. Meclis çatısı altında H D P'li milletvekillerinin ülkücü diye geçinen İyi Partililere parmak sallaması bizim ayıbımız olsun diye açıklama yapabilirdi. Her iki üslup da aynı kapıya çıkıyor. Hatta bu yumuşak üslup daha çok etki bırakır. İyi Partililer bu süreci nasıl okudu bilmiyorum. Ben Meral Akşener'in koltuk telaşına düştüğü için bu kadar feryat ettiği şeklinde okudum. Diyorum ya, Kemal Kılıçdaroğlu'nun izinden gidiyor. İlk seçim kaybetmesi değil Erdoğan'a karşı. Daha önce de kaybetmişti. Bundan sonraki süreçte bu mantıkla hareket ettikleri sürece de kaybetmeye devam edecekler. Ya düşünebiliyor musunuz? Millet çarşıda, pazarda adeta feryat ediyor. İğneden ipliğe her şeye gelen zam almış başını gidiyor. Millet geçim derdinde, bunlar da koltuk derdinde. E şimdi milletin derdiyle dertlenmeyen siyasetçiye millet dönüp de bakar mı? Bakmaz. Yaşanan sıkıntıları çözebilme adına ortaya proje koymayan bir siyasetçinin toplum karşısında ederi olabilir mi? Mümkünatı var mı? Hayır tabii ki. Milletin önüne sandık geldiğinde sorarlar. Sen benim adıma nasıl bir mücadele ortaya koydun? Çözümün neydi? Beni sana yönlendirecek bugüne kadar tırnağımın ucu kadar bir umut aşılama gayreti içerisinde oldun mu? Varsa yoksa koltuk telaşı. Partinin genel başkan yardımcısı için baskı kuruyorsunuz. İşte ben kurayla mı bunları yapacağım? Ya bütün bunların hepsini toplum görüyor Meral Hanım. İYİ Parti'de harcadığınız insanlar öyle az buz insanlar değildi.
Bunu kabul edin. Yavuz Ağıralioğlu İyi Parti adına büyük bir kayıptı. Ekranlara çıkıp kendisini dinletebilen ender siyasetçilerden birisiydi. Çıktı muhalefete eleştiren birkaç cümle kullandı. Sosyal medya yıkıldı adeta. Sadece sosyal medya değil, bütün medya kuruluşları Yavuz Ağıralioğlu'nu bir hafta boyunca haber yaptılar. Meclis çatısı altında yapmış olduğu hitaplarla AK Partililere zor anlar yaşatan bir isimdi. Siz böyle bir adamı harcadınız. Kimse bilmiyor. Yavuz Bey partiyi bıraktı gitti. Milletvekili olmama pahasına. Ben böyle rezil bir siyasetin içerisinde olacağıma hiç siyaset yapmam. Döner evimle, çoluğumla, çocuğumla ilgilenirim deyip çekip gitti. Seçimlere bir ay kala Aytun Çıray çıktı, bas bas bağırdı ya. Biz barajın altında kalıyoruz. Durum çok sıkıntılı. Bunun önleminin bir an önce alınması lazım dedi. Dedi de kime dedi? Duvara konuşur gibi. Sesi geri geldi. Meral Akşener yapılan bu uyarılardan dolayı herhangi bir önlem aldı mı? Yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kuyruğuna takıldı. H D P'lilerle işbirliği yapıp güya iktidarı indirip başbakan olma sevdasına tutundu. Ya İyi Parti'nin oy oranı yüzde on altıya dayanmıştı. Memleket Partisi'nin oy oranı yüzde üçtü. Muharrem İnce çıkıp ben bu ülkenin yönetimine talibim, Cumhurbaşkanı adayım dedi. Büyük düşünen siyasetçi bir başka oluyor. Bizim oraların çok meşhur bir sözü vardır. Affedersiniz, kıçını küçük taşla silenin eline dışkı bulaşır. Yapılan şey aynen buydu. Oy oranları yüzde bir iki olanlar ülkenin Cumhurbaşkanlığını oynarken Meral Akşener çıkıp işte Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa beni de başbakan yapacak diye millete caka satmaya çalıştı. Neticeyi de toplum olarak hepimiz gördük. Nankörlükten dem vuruyor Meral Akşener. Nankörsünüz, nankörler, nankörler diye feryat ediyor. Ya Meral Hanım, bunu en son söyleyecek kişi siz olmalısınız. Sizden daha büyük bir nankör Türkiye siyasetine gelmemiş ya. Hangi siyasi parti size değer vermedi ki siz çekip gittiniz? Tansu Çiller'in partisinde siz İçişleri Bakanı olmadınız mı? Sizi İçişleri Bakanı yapan Tansu Çiller'e nankörlükle başlayan siyasi hayatınız daha sonra AK Parti ile devam etti. Sizi bağrına basan ülkücülere bile nankörlük yaptınız. Milliyetçi Hareket Partisi'ne niye arkanızı döndünüz ya? Toplum olarak Sayın Devlet Bahçeli'ye nankörlük yapmanızın sebebini gerçekten merak ediyoruz. Kaldı ki Devlet Bahçeli iki kez sizi tekrar geri davet etti. Kızım yuvana geri dön dedi. Bu teklife her defasında hayır dediniz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan çıktı hakeza. Sizin o cenahta işiniz yok, dönün gelin diye teklifte bulundu. O teklife de hayır dediniz. Yani kısaca Nankörlüğün dibine vurdunuz. Bugün kalkmış nankörlükten şikayet ediyorsunuz. Ne güzel bir sözdür. İnsan ulaşamadığı her şeyin delisi, ulaştığı her şeyin de nankörü olurmuş. Siz gerek Doğru Yol Partisi'nde, gerek AK Parti'de, gerek Milliyetçi Hareket Partisi'nde ulaşmış olduğunuz her şeyin nankörlüğünü yaptınız. Şimdi de ulaşamadığınız başbakanlık için adeta delirmişsiniz. Hiç sağa sola saldırmaya gerek yok. Birilerini suçlamaya gerek yok. Bu seçimin kaybedeni sizsiniz. Kaldı ki bunu ben söylemiyorum. Siz bizzat kendiniz söylediniz Meral Hanım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun gözünün içine baka baka ne dediniz? Sizin adaylığınızda bizim bu seçimi kazanabilme olasılığımız yok. Aday olmayın dediniz. Masayı terk ettiniz. Daha sonra geri dönmek zorunda kaldınız. Yani'nin yanisi bile bile lades yaptınız. Hal böyle olunca da çıkıp sağa sola bağırıp çağırmanın hiç gereği yok. İYİ Parti'nin hesap verecek tek kişisi var, o da sizsiniz. Bundan sonraki süreçte de parti liderliğiniz devam ederse yine kaybetmeye mahkumsunuz. Söylediğim gibi tavrınız tavır değil, duruşunuz duruş değil. Konuşmalarınız evlere şenlik. Hal ve hareketleriniz söylediğim gibi artı on sekiz ibaresini gerektiren hareketler. Ya kusura bakmayın da bir Sinan Oğan'ın duruşunu ortaya koyamadınız. Siz kime hesap soruyorsunuz? Sinan Oğan da Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrıldı. Ama mesele milliyetçi duruşu olunca benim durduğum yer belli dedi. Bugün Sinan Oğan nerede? Devletin başının yanında. Olması gereken yerde yani. Peki siz neredesiniz? Siz de olmanız gereken yerdesiniz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hemen dizinin dibinde. Ha bundan sonraki süreçte onlarla hareket etmeyeceğinizi söylemişsiniz. Ama maalesef geç kaldınız. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Hepinize geçmiş olsun. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.